Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok özel bir vintage saat tanıtacağım. Da koleksiyonuma eklediğim yeni modellerden bir tanesi arkadaşlar. Çok özel olmasının iki nedeni var. Birincisi kasa malzemesi, ikincisi de mekanizma. Mekanizma arkadaşlar kurmalı kronograf bir mekanizma. Landeron 48. Görmüş olduğunuz gibi kadran yapısı da oldukça temiz. Yazılar, indeksler üzerindeki hepsi orijinal arkadaşlar. Landeron 48 mekanizmadan bahsedeyim. Başka videolarda da Seagull'ın kurmalı kronograf saatini tanıtmıştım size Umut'la beraber. Orada üstteki butona iki kez basıp alta bastığınızda sıfırlıyordu. Bunda tam tersi arkadaşlar. Bunda aşağı bir kere basıyorsunuz. Sonra bir kere daha Landeron 48'lerde aşağı bastığınız zaman mekanizma sıfırlıyor arkadaşlar. Üst butona bastığınız zaman da tekrar kronograf devreye giriyor. Dediğim gibi kurmalı bir mekanizmadır. Otomatik özelliği yoktur arkadaşlar. Birçok farklı marka vintage saatte de yine Landeron 48 mekanizmaya ulaşabilirsiniz. Kasa yapısı olarak da 37 küsür milim civarı, 38 de diyebiliriz. Kasası komple som altın arkadaşlar. Pembe 18 ayar altın. Hani bunu da nereden anlıyoruz? Birincisi bu tarz saatlerin, size şu şekilde de göstereyim. Kasasının altın olduğunu anlamak için şurada genelde ufak bir damga bulunur, mühür bulunur. İkincisi de arkadaşlar arka kapağı baktığınız zaman şurada altın olduğuna dair bir damga görürsünüz ya da şu şekilde bir mühür görürsünüz. Bakın 18 ayar komple som altın arkadaşlar bu saatimiz. Bu saatin içerisinde iki kapak bulunuyor. İkinci kapak metal, altın değil arkadaşlar ama üstte görmüş olduğunuz bu parça altın. Burada görmüş olduğunuz lıklar, kasa ve bezel, bunlar da 18 karat som altın arkadaşlar. Güzel bir özelliği de pembe altın çalışmışlar. Yani pembe dediğim piyasada hani rose olarak, rose gold olarak satılan altın renginde. Oldukça da şık bir görüntü katmış. Burada hafif bir eziği var. Onun haricinde bir sorunu yok arkadaşlar. Bakın dakika çalışıyor. Yine diğer kurmalı kronograflardaki gibi saniye sol tarafta. Yine sıfırlamak için alt butona iki kere bastığım zaman görmüş olduğunuz gibi kronometreyi sıfırlıyorsunuz arkadaşlar. Kurmalı oluşundan bahsettim. Bir de mekanizmayı tutan bir çerçeve vardı içeride. O çerçeve de altın değil. Hani onu da belirteyim. Ben buna NATO tarzı bir kayış taktım. Çünkü üzerindeki pimler de orijinal pimi. Bakın görmüş olduğunuz gibi o pimler de altın değil. Bu arada bakın kaplamaları atmış ama üzerindeki orijinal pimi.
Onun harici de oldukça şık ve temiz bir saat arkadaşlar. Hani bilekte duruşta yaklaşık şu şekilde. Hani fazla büyük bir saat değil. Tam aslında ideal diyebileceğimiz ölçülerden 37 milim 38 milim civarında olan bir saat. Kurma koluna gelelim. Yani tepeye. Tepe çok orijinal değil. Bakın burada çok orijinal değil dediğim altın değil. Kaplama 60 sanırım, butonlar da değil. Geri kalan dediğim gibi kasa, bezel ve arka kapak altın arkadaşlar. Hani burada da ayırıcı özellik. Diğer marka saatlerde de hani burada ve şuradaki ambleme dikkat ederseniz kasanın kaplama mı altın mı olduğunu daha rahat ayırt edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, benim bu hoş saat hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.